Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Bir kesim aday olmasın dedi, bir kesim de Kılıçdaroğlu'nun adaylığına yeşil ışık yaktı. Nihayetinde Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu açıklandı. Bu adaylık duyurusu toplumun büyük bir kesimi için hayal kırıklığı oldu.
Millet İttifakı'nın adayı belli oldu. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu. Peki vatandaşlarımız ne söylüyor? Bu adaylığı nasıl yorumluyor?
Halkın istemediği oldu. Halk daha çok diğer başkanlara yönelikti. Onları istiyorlardı ama bir de Meral Akşener'in büyük ithamları oldu bu konu hakkında. İşte kumar masasıdır, noter masasıdır ama ona rağmen geri dönmesi de biraz aslında hükümete göre fragman oldu biraz.
Düşünmüyorum ya. Ha, yapamaz gibime geliyor abi.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Halka dayatması olduğunu düşünüyorum. Gençler olarak Twitter'da, sosyal medyada istemediğimizi söyledik.
Ben e, çok güzel görüyorum. Çünkü adam e, hem ülkeyi düşünüyor hem vatanı düşünüyor.
Vallahi o partisinin bileceği bir iş. Ee, benim açısından bir sakınca yok. Ee, halk sandıkta kararını verecek.
Değerli kardeşlerim.